Merhaba çocuklar. Bugün size bir hikaye anlatacağım. Hikayemizin ismi Çizmeli Kedi. Hadi bakalım herkes arkasına yaslansın, güzelce dinlesin. Uzun yıllar önce yaşlı değirmenci miras olarak büyük oğluna değirmenini, ortanca oğluna eşeğini ve en küçük oğluna da kedisini bıraktı. En küçükleri bu duruma çok üzüldü. Sahibinin üzüldüğünü gören kedi konuşmaya başladı.
Miau, üzülme. Bana bir çanta ve bir çifte çizme bulursan ne kadar şanslı olduğunu göreceksin,
dedi. Kedinin konuşmasına çok şaşıran sahibi istediklerini zaman geçirmeden yerine getirdi. Sahibinin getirdiği çizmeleri giyen kedi çantasını da alarak ormanın yolunu tuttu. Artık o sıradan değil, çizmeli bir kediydi. Çizmeli kedi ormanda hiç vakit kaybetmeden çantasına biraz ot koydu. Yere yatarak beklemeye başladı. Bir süre sonra şaşkın bir tavşan çantanın içine girer girmez kurnaz kedi onu yakaladı. Şimdi sıra sahibine bir isim bulmaya gelmişti. Karabas Prensi. Evet, bu güzel bir isimdi. Vakit geçirmeden kralın sarayına doğru yola koyuldu. Kralın huzurunda çantasındaki tavşanını çıkartarak
"Miau, Karabas Prensi'nden size bir armağan getirdim efendim,"
dedi. Bu durumdan çok memnun olan kral, "Efendim Karabas Prensi'ne teşekkürlerimi ilet," dedi. Çizmeli kedi krala 2-3 ay boyunca bu şekilde hediyeler götürmeye devam etti. Kral kendisine hediyeler gönderen bu prensi ve yaşadığı yeri çok merak ediyordu. Bunun üzerine arabasını hazırlatarak çizmeli kedi ile birlikte Karabas Prensi'nin sarayına gitmeyi teklif etti. Çizmeli kedi krala efendisinin avda olduğu yalanını söyleyerek hızla oradan uzaklaştı. Bir gün kralın kızı ile göl kıyısında gezmeye gideceklerini öğrenen çizmeli kedi bir plan yapmaya karar verdi.
Miau, eğer benim vereceğim öğütleri dinlersen şansın değişebilir. Yapacağın sadece göle girip beklemek. Hepsi bu,
dedi sahibine. Sahibi çizmeli kedinin sözlerinden bir şey anlamadı ama söylediklerini de yapmaya karar verdi. Uzaktan kralın arabası gözükünce çizmeli kedi hemen planını uygulamaya başladı. Kendisini kralın arabasının önüne atarak
"Miau, yardım edin majesteleri, efendimizi soydular ve göle attılar,"
dedi. Çizmeli kediyi tanıyan kral Karabas Prensi'nin yardımına koşarak hizmetkarlarına prense en iyi elbiselerden birini giydirmeleri için emir verdi. Karabas Prensi yeni elbiselerini giyinirken çizmeli kedi planını uygulamaya devam etti.
Krala yardımlarından dolayı teşekkür etmek için efendisinin şatosunda onurlarına bir yemek vereceğini söyledi. Yavaş yavaş ilerleyen arabanın önünde hızla giden çizmeli kedi yolda karşılaştığı köylülere eğer kral bu toprakların kime ait olduğunu sorarsa Karabas Prensi'nin demelerini ve kendilerini korku salan devden kurtardığı için ona minnettar olduklarını söylemelerini istedi. Köylüler şaşırmıştı. Ama çizmeli kedinin söylediklerini aynen krala söylediler. Araba yoluna devam ederken çizmeli kedi devin şatosuna ulaşmıştı bile. Çizmeli kedi karşısına çıkıp deve kendisini selamlama şerefini elde etmeden buradan geçip gitmek istemediğini söyledi. Ayrıca herhangi bir hayvana dönüşme yeteneğine sahip olduğunu söylentilerinin doğru olup olmadığını da sordu. Dev bu küçük ziyaretçinin yeteneğinden şüphe etmesine çok sinirlenmişti. Hemen vahşi bir aslana dönüştü. Çizmeli kedi yakalanmamak için raflardan birine sıçradı. Bunun üzerine dev tekrar eski haline döndü. Çizmeli kedi de sıçradığı yerden aşağıya indi. Ama koca dev çizmeli kedinin kurnazlığını henüz anlamamıştı. Çizmeli kedi bu kez şüphesini yineleyip küçük bir hayvana dönüşebilmesinin olanaksız olduğunu söyleyerek deve meydan okudu. Dev sinirlenmişti. Bu kedi nasıl olur da kendisine inanmazdı. Hemen değişerek minicik bir fare haline geldi. Çizmeli kedi bu duruma çok sevinmişti. Dev savunmasız bir fareydi artık. Çizmeli kedi tek hamlede üstüne atlayarak onu bir güzel yedi. Artık dev yoktu ve devin şatosu da efendisine kalmıştı. Yolda yavaşça ilerleyen kralın arabasına dönen çizmeli kedi arabacıya yolu gösterdi ve onları devin şatosuna getirdi. Kral bu büyük şatodan çok etkilenmişti. Bu arada kralın kızı ve prens arabada birbirlerine aşık olmuşlardı. Sonunda iki genç kralın iznini de alarak evlendiler. Onlar erdi muradına, biz çıkalım kerevetine. Gökten üç elma düşmüş. Biri yazana, biri anlatana, biri de dinleyen siz güzel çocuklara. Öpüyorum sizi, hoşça kalın.